Bu dağ mengene dağıdır. Tan yeri atan dağ, vanda. Bu dağ Nemrut yavrusudur. Tan yeri Atanda Nemrud'a Nemrut'a karşı. Bir yanın çığ tutar. Kafkas ufkudur. Bir yanın seccade acem mülküdür. Doruklarda buzulların salkımı firari güvercinler su başlarında ve karaca sürüsü keklik takımı. Yiğitlik inkar gelinmez, teke tek dövüşte yenilmediler. Bin yıllardan bu yan bura uşağı, gel haberi nereden verek? Turna sürüsü değil bu. Gökte yıldız burcu değil. 33 kurşunlu yürek. 33 kan pınarı. Akmaz göl olmuş bu dağda. Yokuşun dibinden bir tavşan kalktı. Sırtı alacakır karnı süt beyaz. Garip iki canlı bir dağ tavşanı. Yüreği ağzında öyle zavallı. Tövbeye getirir insanı. Tenhaydı, tenhaydı vakitler. Kusursuz, çırılçıplak bir şafaktı baktı 33'ten biri karnında açlığın ağır boşluğu saç sakal bir karış yakasında bit baktı kolları vurulu cehennem yürekli bir yiğit bir garip tavşana bir gerilere düştü Nazlı filintası aklına, Yastığı altında küsmüş, Düştüğü Harran ovasından getirdiği tay, Perçemi mavi boncuklu, Alnında akıtma, Üç topu ak, Eşkini hovarda kıvrak, Doru seglav kızları Nasıl uçmuşlardı, hozat önünde. Şimdi böyle çaresiz ve bağlı, böyle arkasında bir soğuk namlu bulunmayaydı. Sığınabilirdi güzeltilere. Bu dağlar kardeş dağlar. Kadrini bilir. Evel Allah bu eller utandırmaz adamı yanan cigaranın külünü güneşlerde çatal kıvılcımdanan en gereğin dilini ilk atımda uçuran usta elleri bu gözler bir kere bile faka basmadı çığ bekleyen boğazların kıyametini karlı yumuşacık hıyanetini uçurumların Önceden bilen gözleri çaresiz vurulacaktı. Buyruk kesindi. Gayrı gözlerini kör sürüngenler, yüreğini leş kuşları yesindi. Vurulmuşum dağların kuytuluk bir boğazında, vakitlerden bir sabah namazında. Yatarım kanlı, ıpuzun. Vurulmuşum, düşüm gecelerden kara. Bir hayra yoranım çıkmaz. Canım alırlar ecelsiz. Sığdıramam kitaplara. Şifre buyurmuş bir paşa. Vurulmuşum, hiç sorgusuz, yargısız. Kirvem, Hallerimi aynen böyle yaz. Rivayet sanılır belki. Gülmemeler değil, domdom kurşunu, param parça ağzımdaki. Ölüm buyruğunu uyguladılar, mavi dağ dumanını ve uyur uyanık seher yelini kanlara buladılar. Sonra oracıkta tüfek çattılar. Koynumuzu usul usul yoklayıp aradılar. Didik didik ettiler. Kirmanşah dokuması al kuşağımı, tesbihimi, tabakamı alıp gittiler. Hepsi de armağandı. Acem elinden. Kirveyiz, kardeşiz, kanla bağlıyız. Karşıyaka köyleri, obalarıyla kız alıp vermişiz yüzyıllar boyu. Komşuyuz yaka yakaya. Birbirine karışır tavuklarımız. Bilmezlikten değil, fukaralıktan. Pasaporta ısınmamış içimiz. Budur katlimize sebep suçumuz. Gayrı eşkiyaya çıkar adımız, Kaçakçıya, soyguncuya, haina, Kirvem, hallerimi aynen böyle yaz, Rivayet sanılır belki, Gülmemeler değil, domdom kurşunu, Paramparça ağzımdaki, Vurun ulan, vurun, ben kolay ölmem. Ocakta küllenmiş közüm. Karnımda sözüm var. Halden bilene. Babam gözlerini verdi Urfa önünde. Üç de kardeşini. Üç nazlı selvi. Ömrüne doymamış. Üç dağ parçası. Burçlardan tepelerden minarelerden kir ve hısım dağların çocukları Fransız kuşatmasına karşı koyan da bıyıkları yeni terlemiş daha benim küçük dayım nazif yakışıklı hafif iyi suvari vurun kardeş demiş namus günüdür ve Şaha kaldırmış atını. Kirven hallarımı Aynen böyle yaz Rivayet sanılır belki Gül Gülmemeler değil domdom kurşunu. Param parça ağzımdaki.